Ayşe bize bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bizim emrimiz ve uygulamamıza aykırı bir hareket yaparsa bu yaptığı reddedilmiştir, kabul edilmez. Özürsüz sağ eliyle taharetlenmenin mekruh olduğu. Ebu Katade rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden hiçbiriniz küçük abdest bozarken tenasül uzvunu sağ eliyle tutmasın, sağ eliyle taharetini yapmasın, bir şey içerken de kabın içerisine solumasın. Tek ayakkabı ile gezmenin mekruh olduğu. Ebu Hureyre'den bildirildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz tek ayakkabı ile gezmesin. Ya ikisini de giysin veya ikisini de çıkarsın. Uykuya yatarken yangına sebep olabilecek şeyleri açık bırakma yasağı. İbni Ömer'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Uyumak istediğinizde evlerinizde yanar halde ateş bırakmayınız. Ebu Musa el-Eşari Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Medine'de bir gece vakti bir ev içindeki insanlarla birlikte yanmıştı. Durum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verilince buyurdular ki, muhakkak bu ateş sizin düşmanınızdır. Uyuyacağınızda onu söndürünüz. Cabir'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Besmele ile kapılarınızın ağzını örtün. Tulumların ağzını bağlayın. Kapılarınızı kilitleyin. Lambaları söndürün. Çünkü şeytan besmele ile bağlanmış bağı çözemez. Kapıyı açamaz ve kapağı kaldıramaz. Sizden biriniz kapların ağzını kapayacak bir şey bulamazsa ağaç parçası, çatal, kaşık, kepçe gibi bir malzemeyi besmele çekerek koymayı ihmal etmesin. Yatarken yangın çıkaracak şeylerin tedbirini alın. Çünkü fare yağ ile yanan lambaların fitilini çekmek suretiyle evi içindekilerle beraber yakabilir. İş ve sözde faydasız yükler yüklemenin yasaklığı. De ki, ey peygamber, bu mesaj tebliğime karşılık sizden bir ücret istemiyorum ve ben yapmacık uydurmalarla peygamberlik taslayanlardan veya kendiliğimden bir yükümlülük getirenlerden de değilim. Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Biz her zaman ve her yerde zorluk çıkarmaktan yasaklandık.
Abdullah İbni Mesud'un yanına varmıştık. Bize şunları söyledi. Ey insanlar! Bilen bildiğini söylesin. Bilmeyen de Allah bilir desin. Zira insanın bilmediği bir konuda Allah bilir demesi de bir ilimdir. Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurmuştur. Ey Peygamber! De ki Allah'tan gelenleri size tebliğ ettiğimden dolayı sizden bir ücret istemiyorum. Ben size zorluk çıkaranlardan da değilim. Sadakallahul azim. Ömer İbnül Hattab'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ölü kendisine yapılan yüksek sesli ağlama yüzünden azap olunur. Tirmizi'nin başka bir rivayetinde ölüye ağlandığı sürece denilmektedir. İbn Mesud'dan bildirildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ölenin arkasından yüzünü gözünü tırmalayarak, yakasını paçasını yırtarak, cahiliye dönemi gibi bağıra çağıra ağıt yakıp feryat edenler bizim yolumuzu izleyenlerden değillerdir. Ebu Bürde, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Babam Ebu Musa el-Eşari hastaydı. Başı hanımlarından birinin kucağındayken bayıldı. Bunun üzerine hanımı bağırarak ağlamaya başladı. Fakat Ebu Musa'nın durumu kadının bu hareketini men etmeye müsait değildi. Sonra ayılınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hoşlanmayıp uzak bulunduğu her şeyden ben de hoşlanmam ve uzağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir musibet karşısında yüksek sesle ağlayarak bağırıp çağıran, saçını kestiren ve elbisesini yırtan kadınlardan uzak bulunurdu. Muğire İbni Şube, Allah ondan razı olsun, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken dinledim dedi. Kim ki bir ölüye feryat ederek ağlarsa, o ölen de bu ağlamayı tavsiye ettiği takdirde kendisine yapılan bu feryat sebebiyle o kişiye kıyamet günü azap olunur. Ümmü Atiye Nüseybe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyat sırasında ölü arkasından yüksek sesle ağlamayacağımıza dair biz kadınlardan söz aldı. Numan İbni Beşir, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Abdullah İbni Revaha'nın baygınlık geçirmesi üzerine kız kardeşi cahiliye adetine göre vah dağ gibi kardeşim, vah şöyle, vah böyle olan kardeşim diyerek yüksek sesle ağlamaya başladı.
Abdullah kendisine geldikten sonra kız kardeşine hitaben sen benim hakkımda neler söyledinse sen gerçekten böyle biri misin diye beni sorguladılar dedi. İbni Ömer Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Bir gün Sa'd İbni Ubade Allah ondan razı olsun hastalığından dolayı şikayet etmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdurrahman İbni Avf, Sa'd İbni Ebu Vakkas ve Abdullah İbni Mesud ile birlikte Sa'd'ı ziyarete gelmişlerdi. Peygamberimiz onu baygın bir halde görünce yoksa öldü mü diye sordu. Hayır ya Resulallah, ölmedi dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastanın çektiği bu ızdıraba üzülerek ağladı. Cemaat de ağladılar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işitmediniz mi? Allah gözyaşı ve kalp üzüntüsüyle insana azap etmez. Fakat eliyle diline işaret ederek işte bunun yüzünden azap eder veya bağışlar buyurdu. Ebu Malik el-Eşari'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ölünün arkasından yüksek sesle ağlayan kadın ölmezden önce tövbe etmezse kıyamet günü üzerinde katrandan bir gömlek ve uyuzdan bir zırh olduğu halde haşredilir. Tabiinden Useyd İbni Ebu Useyd'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat eden kadınlardan biri şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam üzere aldığı biatta emirlere karşı gelmeyeceğimize, felaket anında yüz göz tırmalamayacağımıza, bağırıp çağırmayacağımıza, yaka paça yırt, yırt, yırtmayacağımıza, saç başı yolmayacağımıza dair bizden söz almıştı. Ebu Musa'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ölen herhangi bir kimsenin arkasından ağlayıcılar, ey kendisine güvenip dayandığımız adam, ey Efendimiz diye onu övmeye başladıkları vakit o kimsenin başına iki melek görevlendirilip dikilir ve sen böyle biri miydin diyerek tartaklayıp göğsüne vururlar. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar arasında yaşamakta olan iki adet vardır ki bunlar küfürdür veya küfür adetidir. Nesebe sövmek ve ölüye feryat ederek ağlamak.